Merhabalar. Bugün Erol Yurderi'nin Ruhun Terazisi, Yükselten ve Ağırlaştıran Davranışlar metnine e, biraz daha yakından bakacağız. Amacımız ne? Hangi davranışlar ruhumuzu hafifletiyor, hangileri şey ona yük oluyor? Bunu anlamaya çalışmak.
Evet, metnin temelinde çok ilginç bir fikir yatıyor aslında. Diyor ki bizim dünyadaki varlığımız sadece biyolojik bir yaşam sürmek değil.
Sadece nefes alıp vermek değil yani.
Evet, aynen öyle. Asıl mesele e, kendi özümüzü hatırlamak. Tekamül etmek diye bir kavram kullanıyor. Yani ruhsal olarak olgunlaşmak, gelişmek ve en sonunda da ilahi kaynağa, Yaradan'a dönmek.
Hı hı.
Hepimizin ondan bir parça, bir öz taşıdığımızı ve bu özün saflığının bizim ruhsal yükselişimizle doğrudan bağlantılı olduğunu söylüyor.
Çok güçlü bir başlangıç.
Ve bu bağlantıyı anlatmak için de harika bir metafor var, ruhun terazisi.
Kesinlikle, evet. Yaptığımız her şey, attığımız her adım bu teraziyi etkiliyor. Ya bizi yukarı çekiyor ya da aşağı bastırıyor. Peki o zaman şuradan başlayalım. Bu teraziyi aşağı çeken, yani ruhumuzun ışığını e, örten ağırlıklar neler metne göre?
Şimdi Yurderi burada oldukça net. Yaradan'ın açıkça yapma dediği eylemler var ya, işte onlar ruhu karartıyor diyor. Öfke, yalan, hiddet, başkasının hakkını yemek, gıybet.
Klasik bildiğimiz olumsuzluklar aslında.
Evet ama metin bunları sadece ahlaki sınırlar olarak görmüyor. Daha derin bir yerden bakıyor. Adeta ruhu benliğe hapseden zincirler gibi tanımlıyor. Yani bizi özümüzden uzaklaştıran şeyler.
Zincirler. Ağır bir benzetme.
Ağır, evet. Gönül kırmak, ikiyüzlülük, kibir, kıskançlık, haset etmek, peşin hüküm vermek, başkalarını yargılamak, gösteriş yapmak, doğruluktan ayrılmak, bunların hepsi o zincirleri, o ağırlığı arttırıyor. Temelde ruhun o saf doğasına aykırı ne varsa o ağırlaştırıyor işte.
Anlıyorum. Yani bu zincirler sadece dışarıya, başkalarına değil, asıl kişinin kendi içine, kendi ruhsal özgürlüğüne zarar veriyor. Metinden bu çıkıyor sanırım. Peki, tamam, ağırlıkları anladık. Karşı tarafta ne var? Ruhu hafifleten, ona kanat takan, özüne yaklaştıran güçler, eylemler neler?
Ha, işte terazinin diğer kefesi. Metin burada özellikle birkaç şeyi öne çıkarıyor. İyilik, doğruluk, çalışmak, bilgi ve sevgi.
Bunlar kulağa biraz soyut geliyor ama.
Öyle gibi duruyor ama metin bunları somut etkileriyle anlatıyor. Mesela iyilik ömrün bereketidir diyor. Yani sadece manevi değil, sanki elle tutulur bir karşılığı var iyiliğin.
Hmm, ilginç.
Ya da çalışmak ruhun disiplinidir diyor. Bilgi cehaletin zincirini kırar. Bakın yine zincir metaforu ama bu sefer kıran bir şeyden bahsediyor.
Sevgiyle yaklaşmaksa doğrudan Yaradan'a yakınlaşma yolu olarak görülüyor.
Yani bu kanatlar dediğimiz şeyler sadece iyi hissettirmiyor, aynı zamanda e, hayatımıza bereket gibi, disiplin gibi, cehaletten kurtuluş gibi somut faydalar da getiriyor metne göre.
Aynen öyle.
Liste devam ediyor muydu? Sanki başka değerler de vardı. Sabır gibi, affetmek gibi.
Kesinlikle, kesinlikle. Sabır, teslimiyet, affetmek çok önemli. Tevazu, yani alçak gönüllülük, başkalarına hizmet etmek, şükretmek, merhametli olmak, yargılamaktan kaçınmak, adil olmak, saygı, nezaket.
Bayağı uzun bir liste.
Evet, çünkü hepsi iç dünyamızı parlatıyor, terazideki yükü azaltıyor, bizi hafifletiyor. Ana fikir hep aynı. İlahi olan, özü temiz ve saf olanı seviyor, onu çekiyor. Bu saydığımız olumlu davranışlar da ruhu işte o ilahi saflığa, öze yaklaştırıyor.
Metin bir de şeye değiniyor, insanın kendini tanımasının önemine. Yani zamanla kişi hangi davranışın yükseltip hangisinin alçalttığını sezgisel olarak fark edebilir diyor. Bu nasıl oluyor peki? Bu farkındalık nasıl gelişiyor?
Evet, bu çok çok kritik bir nokta. Metin diyor ki, bu farkındalık dışarıdan gelmez, içeriden gelir. Yani kendinizi dinlemeye başladığınızda, iç sesinize kulak verdiğinizde.
İç gözlem yani.
Tam olarak zamanla hangi eylemin ruhunuzda nasıl bir titreşim yarattığını, hangisinin sizi hafiflettiğini, hangisinin ağırlaştırdığını e, sezmeye başlarsınız. Yükselmek dediği şey de zaten sadece fiziksel olarak yukarı çıkmak değil, içten hafiflemek, kalben sadeleşmek, Yaradan'la bir uyum içine girmek.
Anladım, anladım. Yani bu sürekli devam eden bir içsel dikkat ve seçim yapma hali aslında. Peki ya o hakikat yolu ifadesi? O nereye oturuyor bu resimde?
Yani dışarıda bir hedef aramak yerine her an, her davranışımızla, her niyetimizle içeride bu yolda yürüyoruz aslında. Metin, odak noktasının tamamen bu içsel dönüşüm ve Yaradan'la uyumlanma çabası olduğunu söylüyor.
Çok net. Özetlersek, Erol Yurderi'nin metni bize şunu hatırlatıyor. Gündelik hayatta yaptığımız en basit, en küçük seçimlerin bile ruhsal dengemiz üzerinde, yani o içsel terazide ne kadar büyük bir etkisi var. Davranışlarımız sadece dış dünyayı değil, asıl olarak kendi iç alemimizi, ruh halimizi şekillendiriyor.
Tam da öyle. Belki de dinleyicilerimiz için şu soru üzerinde düşünmek iyi olabilir. Sizin kendi ruhunuzun terazisinde bugünlerde hangi davranışlar daha ağır basıyor acaba? Ve bu dengeyi daha hafif, daha aydınlık bir yöne çevirmek için atabileceğiniz ilk belki küçücük bir adım ne olabilir? Metnin bahsettiği o hakikat yolu sizin kişisel yolculuğunuzda şu an ne ifade ediyor?
Bu derinlemesine bakış açısı için bize katıldığınız için çok teşekkürler.